Ay vallahi fıstık gibi oldun fıstık. Gel bakayım. Dön bakayım, dön bakayım. Ay harika. Çok güzelsin.
Of, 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 of. Bu nasıl bir güzellik? Benim gözlerim kamaşıyor senin güzelliğinden prenses. Koş, koş. Oh, oh, oh. Bir tanem, bir tanem, bir tanem. Dayıcığım, ben seni bugün okula bırakayım mı, ister misin?
Anneannemle dedem bırakacak beni.
Vay, yalnız elbisenin güzelliği de gözümden kaçtı sanma ha. Çok güzel olmuşsun, prensesler gibi olmuşsun. Ya sen nasıl güzelsin. Oh, gel bakalım.
Ay, dünyam. Dünyamın ışığından gelen çocuk. Sen okula gitmek için mi giyindin anneannem?
Evet, elbisem nasıl olmuş? Ada ablam kendi elbisesinden dikti. Bence o bir sihirbaz dedi biliyor musun?
Biliyorum prenses, biliyorum. Ada ablan çok yetenekli biri, biliyorum.
Estağfurullah. Biz sadece dün gece Elif'le biraz eğlendik.
Teşekkürler.
Prenses, heyecanlı mıyız? Sorumluluklar başlıyor. Dersler, ödevler, müzik, <laughs> matematik ha?
Aman dede ya. Kocaman olana kadar okula gideceğim zaten. Neden heyecanlı olayım ki?
Doğru söylüyor çocuk.
Haklı babacığım.
Aa, herkes buradaymış. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Meltemciğim. Eline sağlık, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Biz o zaman gidelim. İşimizin başına geçelim değil mi? Görüşürüz. Prenses. Görüşürüz bir tane.
Dünyam. Hadi gel. Hadi gel gidelim. Oh, şu güzelliğe bak. Gel. Gel anneannem. Gel.
Adacığım, şunu bırakabilir misin ya? Malum bizim acil çıkmamız gerekiyor da. Al. Görüşürüz.
Ne oluyor Ada? Ne oluyor? Ne işin var senin burada? Kendini aşağı mı atacaksın?
Bora Bey, siz ben kendimi aşağı mı atacağım sandınız? Ha? O yüzden mi geldiniz buraya kadar Bora Bey?
Hayır Ada. O yüzden gelmedim. Umurumda değil.
Ha, umurunuzda olmazdım yani, öyle mi?
Ya sabır.
Ada. Neden çağırdın beni buraya?
Tamam, neyse konumuz bu değil şimdi. Onu sonra konuşuruz. Bora Bey, siz bana inanmıyorsunuz biliyorum ama beni dinlerseniz bana hak vereceksiniz gerçekten.
Ada. Yine şu Meltem konusu mu?
Bora Bey, ben bu sefer çok sağlam bir delil buldum.
İlgilenmiyorum.
Sağlam diyorum ya, delil diyorum.
Ben de kendi işinle ilgilen diyorum. Sen Tuğçe'nin asistanısın, Tuğçe'nin asistanı kal diyorum Ada. Anlıyor musun?
Meltem size, yani şirketinize zarar verecek Bora Bey. Tamam, tamam öyle olsun, tamam, tamam. İnanmayın siz bana ama ben size bunu kanıtlayacağım. Göreceksiniz.
Ada, bak sen benim asistanımdın ama görevlerini yerine getirmedin. Sen bana yalan söyledin. İşi bıraktın gittin. Beni de şirketle düşünmek için çok geç kaldın sen. Anladın mı? Hem de çok geç kaldın.
Göreceksiniz Bora Bey. Bu laflarınızın hepsini yutacaksınız siz. Kanıtlayacağım size. Aklını alacağım senin Meltem. Sen dur. Sen dur.
Elif'ciğim, prensesim iyi misin sen? Ha? İyi misin sen? Ne oldu aşkım?
Anneannemle dedemi aramadılar değil mi?
Yok bir tanem, sadece beni aradılar. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Anlat prensesim, ne oldu?
Elif.
Senin ne işin var burada?
Ben çağırdım, anlattılar mı ne olduğunu?
Biraz. Ama ben senden de duymak isterim Elif'ciğim. Ne oldu?
Şimdi öğretmen derste annemin babamızın ne iş yaptığını sordu. Ben de dayımın işini söyledim. Öğretmen annenle baban dedi. Ben de onlar cennetteler dedim. Cennette ne iş yaptıklarını bilmiyorum dedim. Sonra teneffüste bir çocuk benimle dalga geçti. Cennette iş yapılmaz. Ölmüş senin annenle baban dedi. Ben de üzüldüm. İttim onu.
Anladım. Anladım dayıcığım, tamam.
Ay beni okuldan atacaklar galiba.
Yok dayıcığım. Atarlar mı seni okuldan, merak etme. Asla olmaz öyle bir şey. Korkma sen, tamam mı?
Elif'in dayısısınız sanırım.
Evet. Bora doğru söz mü?
Buyurun Bora Bey, içeride görüşelim.
Tabii, görüşelim, buyurun.
Prenses. Şimdi biz gidelim içeriye konuşalım. Sen burada bizi bekle, tamam mı? Sakın korkma. Kimse seni okuldan atamaz. İzin vermem. Sana söz veriyorum, tamam? Ay bebeğim benim.
Arkadaşlarıyla oynarken biraz sert etmiş. Çocuklar da yere düşmüş. Çok zor sakinleştirdik onları da. Tabii siz olabilir diyeceksiniz ama okulun ilk günü böyle bir konuyla karşı karşıya kalınca uyarmak istedim sizi.
Anladım. Öneriniz nedir?
Çocuklara tutarlı bir şekilde davranmak çok önemli. Bir ceza vermeyi düşünüyoruz.
Siz şimdi bu durumdaki bir çocuğa ceza mı vereceksiniz bir de?
Küçük hanım Elif'in nesi oluyor?
Annesiyim. Farz edin ki annesiyim. Ne yapacaksınız? Ceza mı vereceksiniz?
Hanımefendi, biz bütün öğrencilere karşı eşit mesafede davranmakla yükümlüyüz.
O zaman 6 yaşında bir kız çocuğunun dışarıda korkarak beklemesini bana bir açıklayın. Açıklayın bana bir. Hani diğerlerini sakinleştirmek için uğraşmışsınız ya. Bizim kıza ne yaptınız? Dinliyorum sizi. Buyurun, buyurun.
Ada.
Sen karışma Bora. Üstelik durumu bu kadar özel olan bir çocuk için. Ne yaptınız?
Özel durum mu?
Müdür bey, Elif annesini ve babasını kaybetti.
Ama kayıt sırasında böyle bilgi verilmedi bize. Yani ben bilseydim.
Dayıcığım. Dayıcığım, bir tanem. Oh.
Çok kızmışlar bana.
Yok dayıcığım, olur mu öyle şey? Kızmadılar tabii ki. Biz sadece bir şeyler konuştuk. Bir de bizim birkaç problemi çözmemiz lazım da onları hallettik.
Evet, bir şey yok. Hallettik, konuştuk, hallettik.
Ama dayıcığım, bak bir daha arkadaşlarını itmek yok, tamam mı?
Onlar bir daha benimle arkadaş olmazlar ki.
<laughs> Dayıcığım, senin gibi bir prensesle arkadaş olmak için sıraya girerler onlar, merak etme.
Şimdi siz birkaç gün geçer, birbirinizden özür dilersiniz. Sonra konuşursunuz, barışırsınız. Her şey unutulur.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Tek başıma çok sıkılırdım zaten burada.
Tek başına değilsin dayıcığım. Bak, en ufak bir problem olduğunda, en ufak bir sorun olduğunda biz uçarak yanına gelmiyor muyuz senin? Geliyoruz.
Uçan kahramanlarım benim.
O zaman uçan kahramanların seni bir uçursun bakalım. Gel, 1, 2, 3, hoppa! <laughs>
Biliyor musun? Aslında bayağı sevmiştim okulu.
Bak, bak, bak laflara bak. Seveceksin tabii cimcime. Hadi bir daha. 1, 2, 3, hop, hoppa! Ben sizi eve bırakıp oradan şirkete geçeceğim. Bir toplantım var.
Olur. Elif. Elif uyumuş.
Bu iş kesin annemin başının altından çıkmıştır. Yani okula ablamla eniştemin öldüğünü nasıl söylemez inanamıyorum.
Tamam Bora Bey, sakin olun. Muhtemelen kendisi de bu yas süreciyle başa çıkamıyor.
Büyük planın sayesinde Meltem'in 6 ay önce evine yaptırdığı korkuluklardan başka bir şey öğrenemedik. Üstelik bu saçmalık için Rüzgar'dan sonra bir de eniştenle nişanlandım. Ha bu arada eve bir ton ferforje almak zorunda kaldım. Maaşından keseceğim, haberin olsun.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.